Atılgan Oyuncular tüm ben Supra Firme.
Ben de Göktuğ.
Ve bugün sizinle Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu Türkçe yaptım.
Arkadaşlar ben de şimdi F NAF videosu çekmeye başlayacağım.
Evet.
Ee, hemen F NAF, F NAF'ı kapamışım yanlışlıkla ben. Tamam, tekrar açıyoruz.
Ben daha çok önce yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben akşam bilgisayarı açık bırakıyorum.
Evet. Sıçmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi.
Uuu. Cumartesi ve pazar günleri video benden gelmeyecek. Yoktu şimdi de söyleyeyim. Çünkü ben otele gidiyorum.
Atılgan Oyuncular herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Göktuğ. Bugün Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani kısaca sıçmaya devam.
Yani ben varım. Yani ben varım ve ben de Outlast oynuyorum şu an, Outlast videosu.
Yani ve kısaca sıçmaya devam ediyoruz. Mustafa da Outlast oynuyor aynen. Ve kısaca sıçmaya devam ediyoruz. Evet, ikinci gecede kalmıştık.
Akşam saat on iki.
Bunny bizim ağzımıza etmişti en son.
Ha arkadaşlar, e, nerede kaldığımı size söylemedim.
Ateş.
Arkadaşlar ben e, yanlışlıkla bir şey yaptım. Size ben şuraya gireyim de sonra sorun çıkmasın.
Evet arkadaşlar, sıçmaya hazırız.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla, bir dakika.
Ha, başladık.
Göktuğ bir şey söyleyeceğim. Ben e, ben yanlışlıkla arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Bir el oynadım. O security'de domuz geldi.
Oo, Chica çıkmış bile.
Saklandım e, arkadaşlar. Sonra kapıyı açtım. E, girdim. Buraya geldim alta. Başka hiçbir şey yapmadım.
Abi oyunu açtığım gibi Chica çıkmıştı. Bonnie de çıktı.
Ne diyor? Bel boyundaki objeleri atlamak için onları...
Sakin ya. Ne oluyor arkadaşım?
Who's there? Aha bu der. Oğlum sıçıyorum.
Var ya, şu an Outlast'ı bile oynayabilirim kanka.
Ne?
Bu oyun daha çok geriyor beni.
Arkadaşlar dedi oyna oynatacağım Göktuğ'u.
Oo, Foxy!
Göktuğ.
Bonnie geliyor.
Benden belanı buldun, sana Outlast oynatacağım akşam saat on ikide.
He, on ikide oynamam yalnız. Bonnie yaklaştı.
Burada şey var. Ee, arkadaşlar taktik biliyorum artık yani kaç o korku oyunlarında. Onların yapay zekaları gelişmiş olmadığı için beni burada göremeyecekler. Kapıyı kıracak birazdan.
Hop.
Eminim.
Bonnie. Evet gelmiş. Ben önceden hazırlıklıyım valla, kapıları kapatıyorum, duruyorum. Bonnie geldi.
Benim de kapımı kırıyor şu an.
Sen neredesin, ne yapıyorsun?
Abi kapıyı kırdı.
Foxy de var arkadaşlar. Foxy ikinci gece de çıkıyor muydu çıkmıyor muydu ya? Çıkmıyor diye hatırlıyorum.
Ben artık çevirmeme gerek yok arkadaşlar. Türkçe altyazı olunca tabii.
Ay.
Başka bir hayalet gördüm galiba. Adam hayalet gördüğünü zannediyor, biliyor musun?
Evet. Olabilir.
Dikkatimi çektim ya.
Tencere kırıyor ya. Çıkar. O bir tek isteğim şu Foxy ile Freddy'nin çıkmaması ve ben şu ağzımı açtım, birazdan bunları da çıkar.
Chica chica bum.
Tövbe tövbe. Ne oluyor?
Çocuk.
Ne oluyor?
Saat bir ve altmış dokuz enerji. Oy korktum. Oy oy. Oy ne oluyor?
Arkadaşlar I am pro yani, diyecek bir şey yok.
Sıçıyorum ben.
Göktuğ biraz yavaş ya, ne korkuyorsun ya?
Yok, kapalı kalsın kapı ya.
Kapıyı kırdı. Ay tüylerim diken diken oldu. Oy.
Derin derin nefes al. Bonnie burada. Aa! Chica. Kapıyı açabilirim de.
Dolabı açtı. Ay. Ay. Yer yarıldı, içine girdi sanki diyor bana.
Şu an Bonnie'den niyeyse daha çok korkuyorum ama. Ay ne oldu, oyun niye kastı? Chica, Bonnie, Freddy, Chica, Foxy, Bonnie, Freddy, Chica, Foxy, Bonnie, Freddy.
Ama sen sülalece ne yapıyorsun Göktuğ? Evet buldu adam beni. Depar Show. Nıt nıt. Nı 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 nıt nıt. Patata Show.
Abo. Chica ile Bonnie çok yakın. Kapı abi.
Aç kapıyı.
Ben gelmesinler.
Hop. Kapa. Kol şu değil mi? Kaldır.
Merhaba. Şey anneciğim. Sevgilim benim.
Arkadaşlar sessiz olmamız lazım. Pili rejenleyeceğim çünkü birazdan çok kötü şeyler olabilir.
I don't know.
O önümü göremezsem de görmedi beni.
Yok.
Burada hiç tavşan yok dedi adam.
Chica geldi bu sefer de. Neyse kapım var.
Ee, tavşan arıyorsan bu arada e, Göktuğ'un oyununa <laughs> gidebilirsin.
Aynen, ben de Bonnie var şu an. Drink Arena'da çay içiyor şu an. Keyfim şahane yapıyor. Ah, Chica enerjime çöktü.
Allah buldu beni. Depar, Depar Show.
Ololololol.
Lay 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 nan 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 nin nan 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 nin nan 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 nan.
Ya Chica git.
Aa böyle göt olursun işte.
Yaklaştı.
Yes be, ışıkları yaktım kanka.
Ya Chica siye bir.
Kanka ışıkları yaktım.
Eee. Chica fuck you Chica.
Işıkları yaktım.
Şimdi bunun ağzıma pide sokacak. Pide değil pizza sokacak.
Şimdi görevimle ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne dön. Aa, kapıları açmaya çalışacağım. Yeah boy.
Evet.
Arkadaşlar işte buradan arkaya doğru gittim.
Fuck you Chica. Get up the way. Saat dört.
Şşt, yes be. Ne? Ne oluyor? Ya abi yine batırdılar, bayıldım ya.
I'm sorry, my son.
Üzgünüm evlat, sana bunu yapmak istememişim fakat gidemezsin henüz değil, tanıklık olman gereken daha çok şey var. Ana o, o tipsiz.
For you to witness.
Ya abi tanıklık
Can you?
görüyor musun, yapabilecek misin? Görüyor musun?
The Walrider
Yüce Efendimiz Walrider hakikan ka kafileri aşıla.
to the The only way out
Buradan çıkmanın tek yolu hakikini bilmektir. Müjdeyi kabullenirsen kapıları senden evvel açılacaktır.
open before
Sen ne diyorsun? Sen kafayı yemişsin ya.
Abi hadi ya, saat dört ve iki enerjim kaldı. <laughs> Geçemeyeceğiz arkadaşlar, ben size söyleyeyim de. Ya saat dörtken son enerjim. Ama böyle oynamaya alışmam lazım.
Benim oynadığım adam şizofren. Bu ne ya?
Kamerayı açma ya.
Tam kapıyı açacağım. Diyor ki daha tanıklık edeceğin çok şey olduğu için e, buradan gidemezsin, sonra gideceksin.
Aa! Bunu yap, bunu yap, korkma. Burnuna bas Freddy'nin, korkma.
Saatin zaten on ikisinde delirtmeyin beni.
Oh, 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 etme, etme. Ah, ah.
Burası neresi lan?
Oh.
Oğlum bir sessiz ol ya, çok bağırıyorsun.
Merhaba Freddy.
Göktuğ sen niye bu kadar bağırıyorsun?
Geliyor. Bak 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 bak.
Göktuğ çok bağırıyorsun, farkında mısın?
Sıçıyorum.
Oğlum ne sıçması, ben burada Outlast oynuyorum ya. Notlarının sadece kameran ile olayları görüntüle bildiğin zaman not defterine ekle, eklendiğini unutma.
Öldüm mü? Tamam ölmüşüm, tamam oh. Ay uyudum. Gözümü kapadım, kafamı yumdum. Ne oldu hakkında henüz ufak bir fikrim yok.
Oo şekil. Ananın.
Evet, e, denedik arkadaşlar, geçilmiyor. Olacağı varmış.
Ben girmeyeceğim ya. Ben burada beklerim.
Abi ikinci gecede enerjim bitiyor. Ben nasıl oynayacağım bu oyunu?
Arkadaşlar biz burada üç yüz yıl bekleyebiliriz ha. Bize yemek atarlar aslında. Gelir belki yer diye.
Ben nasıl oynayacağım bu oyunu?
Hayalet falan zannederler. Yüce, yüce, yüce diye belki yemek bırakırlar.
Evet arkadaşlar, e, denedim olmuyor. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonunda bitir şu videonu da biz de adam akıllı <laughs> Outlast'ımızı oynayalım.
E, evet.
<laughs>
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Sevinirik. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Kapa şu oyunu ya.
Ananın.
Tamam. Kapa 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 kapa.
Selam.
Çık şundan, evet. Şimdi bilgisayar, Windows, Fraps, Movies, Five Nights at Freddy's. One minute. Left four Dead iki burada. Left four Dead'i de çekeriz şimdi.
Kimdir o? Anneannen. Belki Peder Martin'in adamıdır.
otuz bir olan mı? Bir dakika.
Hayalet gördüm. Ananın var ya sen. Bunları çekeceğim hep ya. Oyun mu olur ya?
Bu değil bu. Bu mamık. Bu mak. Bu mamık. Bu mamık. Bu mamık.
Abi adam duvara kafa atıyor.
Duvara kafa da. Şey gibi mermiye kafa atan adam.
Burası neresi ya? Yok ben daha buraya girmeyeceğim. Bura nereye ya? Çık çık. Bir, e, uyku girmiyor. Boşluk, yalnızlık.
Dı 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 dı.
Beni yalnız bırak.
Dı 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 dı.
Zaten senin yalnız olman ge- O ana! Uuu, bayağı adamlar şizofren ha. Tabii. Ben bu adamı gördüm. Buraya mı gir?
Mustafa bir sessiz ol kanka.
Ee, hiç pil yok mu ya? Pilsizlikten alacağım. Üç tane pilim var. Bir şey yok. Bunu istesem de açmak istemiyorum. O ayrı bir şey de. Denedim yine ben ne olur ne olmaz. Pil var mı ya? Ben fakirim. Abiler pil görürseniz haber verin. Tabi duvara kafa atmaktan pili nasıl bulacağım? O da ayrı bir soru da. Değil mi?
Bilmiyorum.
Adam vallahi da duvara kafa atıyor. Kan izi çıkmış duvarda. Bu ne? Çıplak adam.
Oha!
<laughs>
Yok amına.
Merhaba aşkım. Gel hadi.
Fuck you Camtasia.
Oğlum ben burada yaşarım la.
İnce ya.
Bunlar gibi ben de kafayı yerim.
Ya.
Evet, çok... Oğlum ayak sesleri geliyor çok kötü.
Everybody fucking jump.
Ha, buradaki adamlar harbi kafayı yemiş. Çok kötü ya. Bir dakika.
Stop motherfucker.
Selam.
Motor food doy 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 doy.
Abi burada çıplak adam var ya.
Seni mi sikecek?
<laughs> Git. Oğlum şaka maka öyle ya. Çok komik ya. Abi ama bir şey, çok kötü bir şey var. İ- İki saattir pil buram. Adam her yere kafa atıyor var ya, çok şekil ya. O adamı çok beğeniyorum.
Don't trust them.
Onlara güvenme, bunu bilim olduğunu söyleyecekler.
They were waiting for us.
Uyku abi herkes farklı kafalardan. Ya ben gidiyorum ya. Tamam, bu kadar aksiyon yeter. Oo, gizli parkur. İpek <laughs> İpek İpek.
Ne oldu lan?
Abi. Adam bana ipeksi dedi. Ah lanet olsun, senin derdin ne be? De, davet edilmiştin. Ha, not geldi bana. Doğaüstü. De siktiğimin binası. Ciddiyim, lanet olası bina. Ölüm burada başıma gelecek. En kötü şeyler listesinde alt sırada. <laughs> Bir anda adam önüme çıktı. İpeksi dedi ya.
Eksi.
Lanet olsun, senin derdin ne?
No Steam.
It's sick. You're sick.
Çıkış.
Ne diyor ya? It's sick. You're sick diyor.
Ee, evet, My Steam. No Steam çıkış. Sen nasıl oyunsun ya?
Bu ne?
Steam'den bir oyun indirdim bok gibi.
Aliens'ı var mı?
Evet.
Ama oyunu mu oynuyorsun ya?
Oynayacağım Kemal'le de. Kemal yattı büyük ihtimalle.
Çıkıntıya çıkmak için sadece üzerine ilerle.
Bir dakika.
Bir dakika, bizim adam bunu yapıp Oy parlıyor.
Ee, Kemal.
Oo. Çok fazla ses. Beni takip ediyorlar. Uyku gelmiyor. Her gün aynı şeyi söylüyor ve duvara kafa atan bir adamla yan yana oturmak ister miydin?
Hayır.
Bu oyunu oynarken şaka gibi ya.
You I didn't wait until I finished.
Bekle diyor adam. Beni bekle diyor. Ben de bekleyeceğim he. Ne diyor?
Ha, bekleyeceğim.
Good Alonso. Ne? Yeni görev. Çıkışa gitmek için kan izini takip et.
Mecbursun. Evet, her zaman konusunu takip ediyorsun artı. Ben sana ne diyeyim biliyor musun?
Ha.
Burak oyunda. Burak oyunda. E, Burak oyunda.
Ha.
E, bir dakika bakacağım. Ha, Burak oyunda God of War üçü bitirdi.
Aferin.
God of War sonunda kendisine Olympus'un kılıcını sokuyor.
Ne diyor? Boşa gitti. Kanla dedi. Bir dakika. Tek çıkış yolu aşağı aşağı git. Aşağı git. Ben de down down the drain. Ee, aşağı git.
Dondururum.
Ben biraz daha şurada dolaşmak istiyorum. Ben güvenemiyorum da. Pil çıksın ya.
Kan kanki kanki kanki.
Abi pil yok. İki tane pilim var.
Şimdi ben video seyredeceğim mikrofon.
Tamam. Sustur. Sen sustur oğlum, videodayım.
İyi. Nasıl ben sustursam senden yine ses gelecek ve sen Skype'tekini sustursan şeye gelmeyecek. Haberin olsun.
Oğlum videodayım.
İyi neyse.
Ee, ne buldum? Bir pil buldum. Aferin bana. Kapılara kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Peşinde adam var. Allah! Ne oluyor ya? Siz, siz nasıl adamsınız ya? Kapa. Ha. Oha. Onu da mı açabiliyordum be? Maşallah abi senden daha neler. Of ne koydu be. Departure. Ben nereden geldim ya? Onu da bilmiyorum ki. Çıkış. Exit. Şaka maka çıkış yazıyor ama. Uslu durman hoşuma gidiyor. Var ya ben seni bir uslu kılacağım. Hoppa. Of. Hançer dayadı abi ya. Beynim ağrıyor oyunda. Kimi ağrımaz. Hepsi şizofren ya. Saçım şekil. Abi. Abi ne yapacağım ya? Ah. Dönüp duruyor.
Ha, galiba şu kapıyı üstüme kapatacağım ki o gelemesin. Mantıklı aslında la. Aynen. Bunu açacağım. Aç. Hoppa. Ha, ne kadar hassas gözler mi? Oğlum siz iyice sapıttınız. Yürü ya. Bu ne ya? Buradan geçemezsiniz değil mi? Al. Abi ya. Abi çok sıkıntıydı ya.
That we did.
I'd say
We were paragons of patience.
Job-like in the suppression of our desires.
But now, now we indulge.
Now, yes.
His tongue and his liver.
Yours.
Mine.
Birazdan bitireceğim arkadaşlar videoyu bu arada. Key card. Açılıyor mu? Bunu hayır olarak kabul ediyorum. Ee, ay beni ne kadar dizginlemek istiyormuşsunuz ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Dur, kaydediliyor. Kaydetti. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Hmm, izlemeyi bırakmayın bizi. Ee, izlediğiniz teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Be- e, beğenmediyseniz beğenin. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.